Merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kemal Dursun. Bu videomuzda Merge Sort inceleyeceğiz. Türkçesi birleştirme sıralaması. Diğer videolarımızdan farklı olarak bu videoda sondan başa doğru ilerleyeceğiz. Bu algoritma için bunun daha anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Merge Sort birleştirme algoritmasında amaç iki sıralı diziyi birleştirmektir. Elimizde iki sıralı dizi vardır ve bu iki sıralı diziyi birleştiririz. Örneğin elimizde birer elemanlı iki dizi olsun. Birinci dizimde sadece 16 sayısı var. İkinci dizimde sadece 8 sayısı var. Şimdi bu diziler birer elemandan oluştuğu için bu dizilere sıralı dizi diyebiliriz. Bu iki sıralı diziyi birleştirmek için ne yaparız? İlk elemanlarını kontrol ederiz. İlk elemanlarında 8, 16 hangisi daha küçük? 8 küçük. İkinci dizinin başka elemanı kalmadı. Birinci dizide 16 kaldı. Direkt 16'yı koyarız. İlk dizinin başka elemanı kalmadı. Böylelikle sıralı olarak 8 ve 16 şekilde birleştirerek sıralarız. Bir başka dizi daha ekleyelim sisteme. Birinci dizimde sadece 11 sayısı var. İkinci dizim 8 ve 16'dan oluşuyor. Şimdi ne yapacağım yine? Mavi kullanalım. Ne yapacağım yine? Birinci elemanlarını kontrol edeceğim. Birinci elemanları 8 ve 11 hangisi küçük? 8 küçük. Ne oldu? Bu artık 16'yı gösteriyor. 11 ve 16 hangisi küçük? 11 küçük. İlk dizinin gösterebileceği bir eleman kalmadı. İkinci dizide 16 var. 16 birleştirilmiş dizime ekledim. Ve artık ikinci dizide de kontrol edecek bir eleman kalmadı. Ne oldu? Sıraladıktan sonra dizim 8, 11 ve 16 oldu. Gelin bir dizi daha ekleyelim. 8, 11, 16 ile 4, 7, 14 ve 20 dizisini birleştirelim. İki dizi de sıralı. Ne yaptım? İlk elemanlarını kontrol ediyorum. 4 ve 8. Burada küçük olan 4. Bu artık indeksim 7'yi gösteriyor. 8 ile 7 küçük olan 7. İndeksim 14'ü gösteriyor. 8 ile 14 küçük olan 8. İndeks 11'i gösterecek birinci elemanda. 11, 14 küçük olan 11. 16'yı gösterdi. 16, 14 küçük olan 14. 16, 20 küçük olan 16. Bunda artık bir eleman kalmadı. 20 diğer tarafta bir eleman yok. Hemen 20'yi buraya ekledim. İki tarafta da eleman kalmadı. İki sıralı diziyi bakın rahat bir şekilde birleştirerek sıralı bir dizi elde ettim. Şimdi arkadaşlar bu akışın, bu işlemin karmaşıklığına bakalım. İlk dizi, sıralı iki dizimiz var. İlk dizinin eleman sayısı n olsun. İkinci dizinin eleman sayısı m olsun. Buradaki benim zaman karmaşıklığım ne olur? O n artı m olur. Yani Bu fonksiyondaki işlem sayısı her iki dizinin de eleman sayısı ile doğru orantılı. Herhangi bir dizideki eleman sayısı artarsa işlem sayım da artacak demektir. Diyelim ki n ile m yaklaşık olarak birbirine eşit olsun. Ya birbirine eşit olacak ya da m n'den bir fazla olacak. Bu durumda zaman karmaşıklığı ne olur? Arkadaşlar bunlar O 2n denmez, O n olur. Dersiniz ki zaten bir dizinin elemanı sayısı artıyorsa diğer dizinin de eleman sayısı artıyor demek. Çünkü n ile m birbirine çok yakın iki sayı. O zaman ne dersiniz ki herhangi bir dizinin eleman sayısı benim zaman karmaşıklığımı direkt etkiliyor. Bu durumda da zaman karmaşıklığım O n olur. Merge sort'un aslında bu ikinci kısmıydı. Şimdi gelin merge sort'un ilk kısmını inceleyelim. Şimdi ilk kısmını incelerken şunu biraz yukarıya kaydırıyorum. Merge sort'ta elimde sıralı iki dizi yok. Benim elimde karmaşık bir dizi var. Her zamanki örneğimizi kullanalım. 20, 14 ve 4. Böyle karmaşık bir dizim var ve ben bu dizimi sıralamak istiyorum. Önce ben bu diziyi bir ortadan ikiye böleyim. Şu şekilde bir ortadan ikiye böleyim. Arkadaşlar çok önemli değil. Bunu 7 elemanlı olduğu için bir tarafta 3, bir tarafta 4 eleman olacak. Bu şekilde de bölebilirsiniz. Bu şekilde de bölebilirsiniz. Çok bir önemi yok. Bu şekilde ben böldüm. Şimdi ne oldu? Ben eğer soldaki dizimi sıralayabilirsem ve sağdaki dizimi de sıralayabilirsem iki sıralı diziden tek sıralı diziyi rahat bir şekilde elde edebildiğimi yukarıda gördük. Soldaki diziyle önce bir ilgilenelim. Yine soldaki diziyi ikiye böleyim. Soldaki dizinin öncelikle durumu ne oldu? 11, 16 ve 8. Sağdaki dizim 7, 20, 14 ve 4'ten oluşuyor. Soldaki diziyle önce bir ilgilenelim. Soldaki diziyi de ortadan ikiye bölüyorum. Mantık aynı. Şu soldaki dizinin şu tarafı sıralı bir dizi ve şu tarafını da sıralı bir dizi hale getirebilirsem yine çok rahat bir şekilde birleştirebilirim. Ne oldu? İki tane dizim oldu yine. 11, 16 ve 8'den oluşuyor bu iki dizi. 11 zaten tek elemanda. Otomatikman aslında ben bunu sıralı kabul edebilirim. 16 ve 8 bunları sıralamam lazım. Ne yapayım? Ben bunları ikiye böleyim. 16 ve 8. Aslında artık ne elde ettim? Birer elemanlı iki tane sıralı dizi elde ettim. Yani birer elemanlı dizi olduğu için otomatikman bunları sıralı kabul edebilirim. Üstteki mantığı bakın 16 ve 8'i nasıl birleştirmiştik hatırlayın. Burada da 16 ve 8'i Nasıl birleştiriyorum? 8 ve 16 olarak sıralı bir şekilde birleştiriyorum. Devreye 11 girdi. 11, 8 ve 16 iki tane dizim var. Yine şuraya dikkatinizi çekiyorum. Nasıl birleştirdiğimizi yukarıda anlattık. Nasıl birleşiyor bunlar? 8, 11 ve 16 şeklinde birleşiyorlar. Artık benim burada sol tarafındaki dizim sıralı. Gelin bir de bunu sağ taraf için yapalım. Sağ taraftaki 4 elemanlı dizi ortadan ikiye böldüm. Bir tarafta 7 ve 20 kaldı. Bir tarafta 14 ve 4 kaldı. Bunu da aynı mantıkla ortadan ikiye böldüm. 7 ve 20'den oluşan birer elemanlı iki dizi elde ettim. Birleştirelim. Birer elemanlı iki diziyi nasıl birleştireceğimizi biliyoruz. 7 ve 20 elde ettim. Gelin 14 ve 4 ile ilgilenelim şimdi. Şunu biraz uzatayım. 14 ve 4 ile ilgilenelim şimdi. 14 ve 4'ü ikiye böldüm. 4 ve 14. Birer elemanlı iki dizim oluştu. Birer elemanlı diziler zaten sıralı dizilerdir. Bunları da kendi aralarında 4 ve 14 şeklinde sıraladım. Ne elimde kaldı? Sıralı bir dizi 7 ve 20. Sıralı bir başka dizi 4 ve 14. Bu ikisini de birleştirelim. Ne elde ediyorum? 4, 7, 14 ve 20. Bakın arkadaşlar, şurada sıralı bir dizim vardı. Artık sıralı bir başka dizim daha var. Bu iki diziyi birleştirirsem aslında ben yukarıda görmüş olduğunuz şu karmaşık diziyi sıralamış olacağım. Bunu nasıl birleştirdim? Aslında arkadaşlar şurada yaptık. Şurada aslında iki diziyi birleştirmiştik. Ne yapalım? Gelin birleştirelim beraber. Ne oldu? 4, 7, 8, 11, 14, 16 ve 20'den oluşan sıralı bir dizi elde etmiş oldum. Gelin artık bunun da bir akışını çizelim. Akışını çizmeden önce bunun bir zaman karmaşıklığını da bir inceleyelim. Ne oldu bizim algoritmamızın zaman karmaşıklığı? Kaç defa ben şu işlemi yapacağım? Eleman aslında logaritma 2 tabanında n kadar bu işlemi yapacağım. N benim i dizimin uzunluğu. Neden logaritma 2 tabanında n kadar bu işlemi yapacağım? Farz edin ki 8 elemanlı bir dizim var. Ne yaptım? 2'ye bölüp 4 4 elemanlı iki dizi oluşturacağım. Bunları 2'ye bölüp 2, 2, 2, 4, 4 tane ikişer elemanlı dizi oluşturacağım. Ve nihayetinde birer elemanlı diziler oluşturacağım. Kaç defa bu işlemi yapıyorum? Bakın 2'ye bölüyorum, 2'ye bölüyorum, 2'ye bölüyorum. 2 üzeri 3, 8. Bunu aslında 3 defa 2'ye bölmüş oluyorum. Yani bu 3 sayısı nereden geliyor? Logaritma 2 tabanında 8. Eğer benim dizim n elemandan oluşuyorsa ne olur? Logaritma 2 tabanına n defa bu işlemi yapmış olacağım. Yukarıdaki şu birleştirme için zaman karmaşıklığı için ne demiştik? O n demiştik. Yani ben her bir adım için o n zaman karmaşıklığına katlanmam lazım. Benim sonuç olarak zaman karmaşıklığım burada ne olur? Logaritma 2 tabanında n çarpı n. Zaman karmaşıklığım bu olur. Zaman karmaşıklığı gösterilirken genelde bu gösterilmez. Yani benim zaman karmaşıklığım log n çarpı n veya daha güzel bir ifadeyle n log n olur. Gelin bir akışını çizelim. Akışını çizmeden önce şurayı bir temizleyelim. Kendimize yer açalım. Önce yukarıda iki sıralı diziyi nasıl birleştirdiğimize bakalım. Ne yapıyorduk? Her iki dizinin de tek tek elemanlarına bakıyorduk. Sıradaki elemanlarını birbirleriyle kıyaslıyorduk ve hangisi küçükse onu sonuç dizime ekliyordum ve daha sonraki elemanları kontrol etmeye devam ediyordum. Hemen şunu şöyle bir büyütüp gidelim. Şöyle bir bakalım. Şimdi fonksiyonumun adı merge sorted arrays diye kabul edelim. İki tane doğal olarak sıralı iki dizi giriş parametreleri olacaklar. Hemen ne lazım bana? Birinci dizinin indeksi sıfırdan başlayacak. İkinci dizinin indeksi sıfırdan başlayacak. İlk başta sonuç kümem tabii ki boş küme. Sonuç kümemde kaç eleman var? 0 eleman var. Bir sonraki adımda her iki dizinin içinde eleman olduğu müddetçe bir döngü yazarım. Nasıl yaparım? N1 küçüktür birinci dizinin eleman sayısı ve N2'de ikinci dizinin eleman sayısından küçük olduğu müddetçe ben bu iki dizinin elemanlarını sırasıyla kontrol ederim. Şimdi ne olacak? Result'ıma hangisini ekleyeceğim? Bu iki Kontrol ettiğim dizideki sıradaki elemanlardan hangisi küçükse onu bir kere ekleyeceğim. Şuradan bir hemen örnekle gidelim. Mesela 16 ve 8. Sıradaki elemanlar 16 ve 8'di. Ben ne yaptım? İlk başta hangisi küçük? 8. Hemen ne yaptım? 8'i sonuç kümeme yazmıştım, hatırlayın. Daha sonra 8'i sonuç kümeme yazdıktan sonra ne yapmıştım? İkinci dizinin elemanını sonuç kümeme eklediğim için ikinci diziyi bir arttırmıştım. Şimdi ben hangisini sonuç kümeme eklediğimi hemen bakalım. Hangi eleman, hangi tarafın elemanı daha küçük diye kontrol ederim. Aslında akışta şunlara gerek yok. Hangi tarafın elemanı daha küçük kontrol ederim. Ve eğer birinci kümenin elemanı daha küçük ise N1 demek ki birinci kümeden eklemişimdir. Değilse de ikinci kümeden eklemişimdir. Bu şekilde tek tek elemanları kontrol ede ede giderim. Ne olur? Bir yerden sonra ya birinci kümedeki tüm elemanları kontrol etmiş olacağım ya da ikinci kümedeki tüm elemanları kontrol etmiş olacağım. Ama ben tabii ki şu an hangisi bittiğini bilemiyorum. Bunu nasıl yaparım? Her iki kümeye de bakarım. Daha doğrusu her iki diziye de bakarım. Eğer birinci dizide eleman kalmışsa bu kalan elemanları tek tek sonuç dizime eklerim. Eğer birinci dizide eleman kalmışsa bunu eklerim. Farz edelim ki yukarıdaki döngüde, turuncu ile yazdığım döngüde birinci dizinin elemanlarının hepsini kullanmış olayım. Bu durumda ne olacak zaten? N1 birinci elemanın, birinci dizinin length'inden küçük olmayacağı için, eşit olacağı için zaten bu while'a hiç girmeyecek. Aynı mantığı ikinci dizi için de kuralım. Yine unutmayın arkadaşlar, eğer turuncu döngümde ben ikinci dizinin tüm elemanlarını zaten alıp da result'ımın içine eklemişsem mavi döngüye hiç girmeyecek. En sonunda ne oldu? Aslında arkadaşlar işlemi bitirdik. En sonunda ne oldu? Ben result'ımı oluşturdum ve result'ımı döndüm.
Bu fonksiyonu burada bitirebildik. Evet, bu ne oldu? Aslında yukarıda anlattığımız şu kısmın akış diyagramı oldu. Şimdi gelin şu alttaki kısmı bir akış diyagramına çizelim. Şunun akış diyagramı tabi biraz daha kısa olacak. Hemen ona da tabii ki merge sort yaptığımıza göre hemen merge sort ismini verelim. Ne var? Tabii ki bir tane giriş parametresi var. O da array. Ne dedik? Bütün video boyunca eğer bir dizide tek bir eleman var ise zaten bu bir sıralı dizidir. Hemen onu kontrol edelim. Eğer dizimin uzunluğu birden küçük eşit birse, yani dizide hiç eleman da olmayabilir, bir eleman da olabilir. Bu durumda zaten dizi, diyorum ki bu dizi sıralıdır. Herhangi bir işlem yapmaya gerek yok. Herhangi bir işlem yapmaya gerek yok ve direkt array'i döndürelim. Eğer dizi birden daha fazla elemandan oluşuyor ise hemen orta noktasını buluyorum. Orta noktası nedir? Array'in uzunluğunu ikiye bölerim ve orta noktasını bulurum. Sol taraftaki diziyi oluştururum. Ne yapar? Array sıfırdan orta noktaya kadarki kısım. Sağ taraf ise orta noktanın tabii ki bir fazlasından sonuna kadar olan kısımda sağ taraftaki dizim olur. Ne yapalım? Sol tarafı sıralayacağım, sağ tarafı sıralayacağım ve bu sıralı dizileri birleştireceğim. Sol tarafı nasıl sıralayacağım? Sol taraf recursive fonksiyonu çağıracağım ve sol tarafı sıralayacağım. Sağ taraf için recursive sağ tarafı çağıracağım ve sağ tarafı sıralayacağım. En nihayetinde iki tane sıralı dizi elde etmiş olacağım. Bu iki sıralı diziyi de alacağım, birleştirip döneceğim aslında. Yani sıralanmış dizim. Unutmayın, yukarıda merge sorted fonksiyonunu yazmıştık. Merge sorted array fonksiyonunu yazmıştık. Merge sorted array Sol taraftan gelen sıralanmış dizi, sağ taraftan gelen sıralanmış dizi ve ikisinin birleşiminden de oluşan tek bir diziyi dönmüş olacağım. Küçültelim. Evet, biraz uzun oldu. Tam şeylere denk gelmedi. Bu algoritmanın şöyle bir özelliği var. Anlatması kolay ama kodlaması zor bir algoritma. Quick Sort'u izlediyseniz Quick Sort tam tersine. Quick Sort'u anlatması zor ama kodlaması çok kolaydı. Bu da tam tersi. Kolay bir şekilde anlattık. Kodlaması biraz karışık. Bu merge sort'u iki fonksiyona böldük. Birinci fonksiyonda sıralanmış iki diziyi birleştiriyorduk. Bunun karmaşıklığı ON'di. İkinci fonksiyonda ise tek bir dizi var elimde. Bu tek diziyi önce böle böle küçültüyordum. Daha sonra tek eleman kalana kadar küçültüyordum. Daha sonra bu tek elemanda dizileri birleştire birleştire de tekrar bütün elemanlarından oluşan tek bir sıralı dizi elde ediyordum. Bunda karmaşıklığı n log n'di. Gelin hemen Java fonksiyonu da yanına ekleyelim ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, algoritmamızın Java kodu ile yazılmış halini de gösterelim. Ben bunu yine GitHub'a ekledim. GitHub'da aşağıda linki bulabilirsiniz. Oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi iki tane fonksiyonu var. Gelin bu fonksiyonları bir inceleyelim. Merge Sorted Array fonksiyonunda şu sarı ile gördüğünüz kısım aslında şuradaki blok. Turuncu ile gördüğünüz kısım şuradaki while döngüsü. Yeşil kısım şu, mavi kısım şu, kırmızı kısım da şurası. Bu arada tekrar üzerinden geçelim. Çok hızlı geçeceğim çünkü zaten tekrar tekrar anlattık bu kısmı. Sarı kısımda ne yaptım? Aslında değişkenlerimi oluşturdum. Turuncu kısımda her iki dizi içinde, her iki dizide de eklenmemiş eleman olduğu müddetçe, kullanılmamış eleman olduğu müddetçe daha doğrusu, bu turuncu döngüm devam edecek ve bu turuncu döngüm bittiği zaman da ne durumda olacağım? Ya birinci dizideki bütün elemanları kullanmış olacağım ya da ikinci dizideki tüm elemanları kullanmış olacağım. Yeşil döngü ne yapıyor? Eğer birinci dizideki tüm elemanları kullanmamış isem bu birinci dizideki kalan elemanları result'ın içine ekliyordu. Mavi kısımda ise eğer ikinci dizide kullanılmamış bir eleman var ise bunları tek tek alıp sonucumun içine, result'ımın içine ekliyordu ve en sonunda da kırmızıda gördüğünüz kısımda da result'a dönüyordu. Merge sort fonksiyonuna hemen bir bakalım. Bunu biraz büyük olmuş, küçültelim.
Arkadaşlar, unutmayın, geçen videomuzda da bahsetmiştim. Eğer recursive bir fonksiyon yazıyorsanız bu recursive fonksiyonun çıkma koşulu çok önemli. Aslında bizim buradaki sarı kısmımız ne? Buradaki merge sort, bu recursive fonksiyon, bakın aşağılara bakın, şurada ve şurada merge sort kendini tekrardan çağırıyor. Yani recursive bir fonksiyon. Ne zamana kadar çağıracak? Ben bu dizileri böle böle gittim. En sonunda bu bölünen dizilerde herhangi bölünen dizi içinde bir eleman kalmış ise veya sıfır eleman kalmış ise, bizim durumumuzda bu pek olası değil. Eğer bölünen dizide bir eleman kalmış ise artık diyeceğim ki arkadaş tamam, bu bir elemanlı dizi, ben bunu sıralı kabul ediyorum ki sıralı zaten. Bunu artık geri dönebilirim. Bu aslında benim recursive fonksiyonumun çıkma koşulu. Bu çok önemli arkadaşlar, unutmayın. Sarı kısım onu gösteriyordu. Aslında yeşil kısım biraz daha, bakın burada daha sade yazmışım. Şu şekilde önce orta noktayı buluyorum. Ve bu orta noktanın sol tarafını alıyorum. Merge sort fonksiyonu ile tekrar sıralıyorum. Sonra sağ tarafını alıp merge sort fonksiyonu ile tekrar sıralıyorum. Soldaki akış diyagramında şu tarafta daha iyi görüyorsunuz. Bu biraz daha kısa bir şekilde yazmışım. Ve en nihayetinde de şu kırmızı ile gördüğünüz kısımda da sonucu dönüyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bu bizim en son bu algoritmanın zaman karmaşıklığı O n log n'dir. Arkadaşlar, bu algoritmanın space kompleksitesine gelirsek bunun cevabı biraz daha zor. Şu bizim yazdığımız, ekranda gördüğünüz fonksiyonları baz alırsak bunun space kompleksitesi n log n. Çünkü unutmayın, her bir adımda ben yeni diziler oluşturuyorum. Bundan dolayı bunun zaman, özür diliyorum, bunun bellek karmaşıklığı n log n bu yazdığımızın. Ama internetten araştırırsanız internette çok güzel optimize edilmiş fonksiyonlar da bulursunuz. Hatta benim bulduklarımın arasında bir tane O1 ile yazılmış çok güzel bir fonksiyon da vardı. Lütfen onları bir araştırın. Bulamazsanız yorumlara yazın. Ben URL'yi yapıştırayım veya GitHub'a o kodu da ekleyeyim. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen beğenin, kanalıma abone olun. Çok teşekkürler.